Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2024-2025 sezonun biçimini açmış bulunmaktayız. Hepinize tekrardan merhaba. Bugün de dün biçtiğimiz arpaların samanını yapıyoruz şu şekilde. Bu saman balya yapımını bitirdikten sonra bu tarladaki bu yılki serüvenini bitirmiş oluyoruz.
Bereketli olsun, bereketli olsun. Allah buraya bir nasip eylesin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Maşallah, maşallah. Kapıyı güzel çekin.
Evet dede, bugün de dün biçtiğin arpaların samanını yaptırıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Biçim iyi, güzel. Makine biçerdöver randımanlı. Biçim randımanlı. Görüyorsun araziden zaten. Saman fena değil arpalarda. Buğdaylar daha güzel olacağını sanıyorum. Verim düşük ama idare eder. Bu yıla göre iyi, Allah bereket versin diyelim. Paket randımanlı, iyi emek kurtaracak yine.
Teşekkür ediyoruz.
Hiçbir paket çıkmıyor. Allah yenisinde tekrar kavuştursun diyelim.
Umarım.
Hayırlı işler diyelim.
Anne merhaba de.
Merhaba.
Dede el salla.
Paket samanı toplamadık da demeyiz.
Tabii ki.